Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine sizlerle arkadaşlar. Karamel yapım imzasını taşıyan Kanal 7 ekranlarının günlük dizisi Emanet dizisinin başrol oyuncusu. Seher karakterine hayat veren güzeller güzeli Sıla Türkoğlu'ndan özel video geldi. Şimdi o videonu sizler için paylaşıyorum arkadaşlar güzel oyuncularımız Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan Emanet dizisinde mühteşem bir uyum yakaladı. Oyunculuklarıyla ve performanslarıyla herkesi hayran bırakan başarılı oyuncularımız Halil ve Sıla'nın Emanet dizisini sevdirmeyi başardı ve yurt dışında da izlenmeye devam eden dizi ikinci sezonda da ekranlara gelecek. Herkes ekranlara kilitleyen bir emanet birisini seviyorsanız da kanalımızı takipte kalın.